Kullandığım bir tabir var. Sarayın tozlu raflarından indirip halka ulaştıran, çok genç yaşında vefat etmesine rağmen bir ekol oluşturan ve onun da ötesinde topluma mal olan bir kişilik. Diyoruz, bu sene 24 sene olmuş. O vefat ettiğinde doğan çocuklar 24 yaşında, yani artık askerliğini yapmış, okullarını bitirmiş çocuklar. Ama benim ilginç bulduğum 15-16 yaşındaki çocuklarda da bir Zeki Müren sevgisi var. Ve Zeki Müren'in sesini duydukları zaman hepimiz gibi onlar da büyük bir zevk alıyorlar. Biz bu sene pandemi dolayısıyla geçtiğimiz senelere göre daha sade bir kutlama tercih edildi her iki derneğimiz ve ailemiz tarafından. Biz yine tabii her zaman olduğu gibi evimizde aile bireylerinin mümkün olduğu kadar daha azaltılmış şekilde mevlidimizi okutacağız. Mevlidler okunacak, Bodrum'da okunacak. Ama ben şunu inanıyorum ki bugün tüm Türkiye Zeki Müren sevgisini içinde hissedecek ve Zeki Müren dendiğinde hiçbir sanatçıya nasip olmayacak şekilde bir saygı tezahüründe bulunacaktır.
Zeki Müren'in anıları kalplerimizdeki yerini ilk günkü canlılığıyla korurken onun bağışları sonsuzluğa uzanıyor. Her yıl Türk Eğitim Vakfı Zeki Müren Burs Fonu'ndan fonu katlanarak büyüyor. Gençlerimize eğitim olanağı, öğrencilerimize binlerce burs sağlıyor. Sanat Güneşi'nin vefatının ardından oluşturulan Zeki Müren Burs Fonu'ndan bugüne kadar 68 şehirde öğrenim gören öğrencilerden 3458'ine burs verilmiştir. 2020-2021 öğretim yılında da 261 öğrencimize ayda 700 lira burs sağlanacaktır.
Merhum bağışçımız Zeki Müren gerçekten yüce gönüllü bir bağışçıydı. O çok değerli bir sanatçımız idi. Dolayısıyla onun bu yöndeki katkıları, bağışları, gerekse sanata vermiş olduğu değer, katkıları ile Türk halkının gönlünde hem bir taht kurmuş hem de bir rol model olmuştur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya ilahel alemin. İki cihan güneşi biricik Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın aziz, latif, pak, münevver ruhu tayyibelerine bağışlıyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya ilahel alemin. Vatana millete hizmet etmiş.
Kalemiyle, kelamıyla, canıyla, kanıyla mücadele etmiş bütün kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle, haberdar eyle. Olmamıza vesile olan ve 24 yıl önce aramızdan ayrılan Zeki Müren kulunun ruhunu şad eyle ya Rabbi. Şu anda sana amin, amin diyerek el açan şu cemaat-i müsliminin de tüm geçmişlerinin ruhlarını şad eyle, kabirlerini pürnur eyle. İle korona belasından kurtulabilmeyi, yine eski güzel günlerimize dönebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.